Ha, bir daha söyle.
Oradan inemem ben geri.
Şuradan mı?
Çıkarım da inemem.
Ayaklarını yere koya koya inersin ya.
Emin misin?
En fazla düşersin ama.
Sen bir çık hele.
Geleyim mi geri? Gel. Ne oldu kanka? Çıkamaz mısın? Yo, ben geliyorum. Tamam. Çıkamıyor musun? Yo yo, buradan dönüş yok. Devam edeceğim. Bekle. Bekle, geliyorum. Döneceğim, bekle. Ahay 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 ahay. Evet, 10 inç tekerlekli motosikletimle, bir skuterle çok hard bir yere girdim. Rampa bayağı dik bir noktada. Ama iniyorum arkadaşlar. Ya Allah. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Ben çıkamam be oraya.
Tamam da niye yandırıyor motor?
Dönmeye çalışıyorum.
Oğlum niye geri geri gitsene, niye dönmeye çalışıyorsun? Ya o nasıl bir duruş kardeşim? <laughs> Oğlum niye kendini zorluyorsun ya? <laughs> Kardeşim üstüne bin o motorun.
He?
O üstüne bin o motorun. Evet. Tamam şimdi sağa kır. Sağa kır. Hayır oğlum sağa kır. Tamam gel bu şimdi bu tarafa doğru. Gel. Tut motoru. Gel. Gel gel. Tamam. Şimdi sola kır. Arka fren. Ön frene dokunma. Arkayla gel. Oğlum gaz vermene gerek yok ki zaten. Rampadasın ya. Az ittir gelir o zaten. Ha. Aynen. Tamam. Ha. Hayır gaz yok. Tamam gel.
Tamam devam et.
Gelebilecek mi? Tamam hadi.
Devam et.
<laughs> Ya işte böyle bildiğin tüm dağları okumazsan böyle Bekir gibi kalırsın arkada. Aman oğlum bu adam bize çarpacak ya. <laughs> Fula Dağı'ndayız. Aşağıda Foça'nın koyu gözüküyor. Mükemmel maviliğiyle. I love you. Yeni Foça. Şimdi yeniyi neden İngilizce kullanmadım? Çünkü burası <laughs> adı Foça değil, Yeni Foça. <laughs> New Foça değil yani. <laughs> Oo! Şuranın güzelliğine bak arkadaş. Sanki uçuyorum ya. Sanki uçan bir halıdayım şu anda. Motoruma bakmayın ama. Yani şöyle göstereyim manzarayı. İşte Foça Marina. Düştü mü lan bu? Lan bu kesin düştü ya. Arkadaş.